La última pregunta.
Bir futbol adamı olarak bugün de rakibiniz bir dünya yıldızını hemen maç akabinde taraftarına sundu.
Como un hombre de fútbol, como una persona que ¿Cómo usted sintió una participación de un, un fichaje nuevo de Galatasaray?
Neler hissettiniz bir futbol adamı olarak?
Ha participado ahora, estaba en el estadio. ¿Cómo usted sintió?
¿A quién?
Hangi, kim katıldı dedim. Hakim Ziyech ha incorporado.
Bueno, felicitar a Galatasaray por el fichaje. Sabemos de quién se trata, es un grandísimo jugador y bueno, eh, habla de la visión, ambición de este club y no solamente él, sino muchos jugadores que han contratado tienen altísimo nivel, han jugado en, en los equipos muy importantes, Icardi en Paris Saint-Germain, eh, Angelino en, en Manchester City hace dos años. O sea, tienen jugadores muy importantes y, y bueno, felicitarlos. Nosotros eh, podemos <laughs> hablar de nosotros, lo que vamos a hacer nosotros, pero eh, no podemos influir en esto lo que va a hacer eh, Galatasaray. Pero es un gran jugador.
Tabii ki çok büyük bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Çok harika kariyeri olan, geçmişi olan önemli bir oyuncu. Sadece oyuncu değil, birçok oyuncu aslında bu sene baktığınız rakibimiz üzerinde siz sorduğunuz için ifade ediyorum. Icardi gibi daha önce Paris Saint-Germain'de oynamış. Yine Angelino gibi daha önce Manchester City'de oynamış ve bununla beraber seviyesi çok yüksek, daha önemli yerlerde de oynamış oyuncular aralarında kattılar. Dolayısıyla sadece siz sorduğunuz için rakibimizi kutlayabiliriz bu açıdan. Ama dediğim gibi biz sadece kendimizden bahsediyoruz. Biz kendimizle ilgilenmeye, en iyisini yapmaya, biz de elimizden gelen en iyi transferleri yapmaya çalışıyoruz.
Gazetesi. Şampiyonluktaki rakipleriniz özellikle üç büyükler dünya yıldızlarıyla kadrosunu genişletiyor.
Los tres, los otros tres grandes están contratando estrellas del mundo.
Trabzonspor biraz daha mütevazı kaldı. Trabzonspor'un bu seneki hedefi sizce nedir?
Trabzonspor este año no fue. ¿Qué es el objetivo para Trabzonspor este año?
Nosotros queremos competir con ellos. Sabemos que tienen las posibilidades económicas más grandes que nosotros, pero eh, trabajamos con lo que tenemos y vamos a estar entrar, eh, esta, eh, vamos a intentar estar entre ellos. Eh, también vamos a ver si eso va a ser posible. Tenemos un, ahora mismo tenemos un, un kadar eh, bastante corto y además eh, algunos jugadores muy importantes como Visca, como Hussein, como Orsic, como Joaquín, cuatro jugadores titulares, los tenemos lesionados. Ahora también a Trezeguet. Estamos luchando
Biz bu sene yarışmak istiyoruz. Tabii ki ekonomik anlamda sizin bahsettiğiniz diğer rakiplerimizin bizden daha fazla imkanı olduğu açık. Ama biz de elimizdekiyle, elimizdekilerle en iyi mücadeleyi verebilmek ve orada olabilmek, en iyi yarışmayı verebilmek istiyoruz. Aslında şu an baktığınızda şu an kadro olarak da tabii ki bütün sakatlıkları ve elimizdeki yaşadığımız şanssız durumları düşündüğünüzde Birçok oyuncumuzun bizimle olmadığını siz de görebilirsiniz. Bunların arasında Visca'yı, Hüseyin'i, Orsic'i, Joaquin'i ve bugün de yeni yaşadığı sakatlıkla birlikte yine Trezeguet'i de bunların arasında sayabiliriz. Ama bunları söylerken şikayet anlamında söylemiyorum bunu. Elimizde ne varsa, o an şartlar ne durumdaysa biz de o şartlarla birlikte en iyi mücadeleyi vermenin hedefindeyiz. Tabii ki bir hedef koymak kolay değil ama bahsettiğim aslında yarışmacı olabilmek, en iyi mücadeleyi verebilmek. Sizin de bildiğiniz gibi dün aramıza Ryan katıldı. Onun katılımıyla birlikte bu hafta içinde belki Fountas'ın da bize katılmasını bekliyoruz. Yine Visca'nın da yine bu maçla birlikte aramıza dönmesini umuyoruz. Ama her zaman söylediğim gibi elimizdekilerle kim olursa olsun en iyi mücadeleyi vermeye çalışıyoruz. Ama kadro olarak da baktığınızda üç oyuncunun daha aramıza katılmasını bekliyoruz ve kadromuz tamamlandığında tabii ki yine bu mücadeleyi sonuna kadar verip yine yarışmacı bir takım oluşturacağız.